Gıda fiyatları aldı başını gidiyor. Sofra müthiş pahalı. Bir Ramazan dönemindeyiz ve herkes e, patatesten, ekmekten, soğandan, <laughs> özellikle biberden, domatesten, hıyardan, kıvırcıktan, e, maruldan olağanüstü şikayetçi. Ne yapacağız? Hükümetin savunmasını biliyorsunuz. İktidar diyor ki bütün dünyada gıda fiyatları artıyor diyor ve doğru. Bütün dünyada gıda fiyatları artıyor ama tabii Türkiye'deki gibi artmıyor. Kaldı ki Türkiye'nin kişi başına düşen geliri ve o kişi başına düşen gelirin içindeki gıdanın payı çok daha yüksek. Batı ülkelerindeki İsviçre'de, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da veya İsveç'te tabii ki gıda fiyatları artıyor ama e, bütçeler içinde daha az gedik, daha az hasar yaratıyor. Çünkü hem gelirler daha yüksek hem de gıda harcamaları o gelirin içinde daha küçük bir paya sahip. Türkiye'de ise gıdaya daha çok para harcıyoruz ve gıdaya daha çok para harcayan bu toplumun geliri de ortalama olarak o saydığımız ülkelere göre çok daha düşük. Ne yapacağız? Ne yapılması gerekiyor? Peki, Türkiye'deki enflasyon, özellikle gıda enflasyonu Batı ülkelerinden çok daha hızlı gelişiyor, çok daha fazla hasar veriyor. E, dolayısıyla Batı'daki gıda enflasyonuyla Türkiye'deki gıda enflasyonunu birbirinden ayırt etmek lazım. Bağlantı olduğu tabii e, kuşkusuz, yani dünya gıda fiyatlarının artmasından dolayı Türkiye'de etkileniyor. Ama Türkiye'de gıda enflasyonunun çok daha farklı etmenleri var. Yani kimilerine göre, özellikle iktidara göre yine bir savunmada bunu marketler yaratıyor, stokçular yaratıyor. Marketlerin üzerine soruşturmalar yapıyorlar. Stokçuların üzerine zabıtaları ve e, maliyenin denetmenlerini yolluyorlar. Dolayısıyla hükümet bunu ya küresel ya da polisiye bir olay olarak görüyor. Peki gıdadaki pahalılığın asli nedeni ne? Gıdadaki pahalılığın asli nedeni sevgili takipçilerim, e, Türkiye'de birinci nokta e, elbette ki başka küresel faktörler e, olabilir, e, küresel ısınma, iklim değişiklikleri, dünyadaki gıda fiyatlarının artması, hatta belki de marketlerin de böyle bir katkısı olabilir ama Türkiye'de birinci etki hiç kuşkusuz yanlış tarım politikasından kaynaklanıyor. Türkiye'de gıda pahalı ve Türkiye'nin gıda politikası e, çok önemli ve bu hükümet gıda politikasına öteden beri önem vermedi. Kaç bakan değişti ama politika değişmedi. Kaç bakan değişti? Türkiye giderek e, gıdada veya tarımda e, daha dışa bağımlı hale geldi. En temel e, gıda olan tahılda, buğdayda ciddi bir ithalatçıyız. Çünkü içerideki tarım e, üretimimiz, tahıl üretimimiz yeterli kalmıyor. Sadece tahılda mı? Birçok alanda Türkiye'de işlenebilir topraklar giderek küçülüyor. Türkiye'de köylü e, yahut da çiftçi köyünü e, terk ediyor, kente geliyor. Köydeki ortalama yaş elli iki, elli üç, elli beş civarında.
Bir on yıl sonra, yani Türkiye belki yüz milyona geldiği zaman veya yüz milyona yaklaştığı zaman Türkiye'de e, köylerde daha da az insan kalacak ve kalan insanların da ortalama yaşı belki altmışlarda olacak. altmışlı ortalama, altmışlı yaş ortalamasında olan bir çiftçi nüfusuyla Türkiye'de tarımı yapmak zaten mümkün değil. Türkiye'de daha genç, daha dinamik bir tarım nüfusuna, daha iyi üretebilen bir tarım nüfusuna ihtiyacımız var. Sadece teknolojik yatırım değil, aynı zamanda ekonomik açıdan da tarımı daha iyi bir noktaya getirmemiz lazım. Sizinle tarımdaki sorunlarımızdan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Şimdi bakınız burada e, dikkat ederseniz bir örneği e, önünüze getirdim. O örnek de şu. Şimdi e, dünyada tarımsal desteklerle ilgili bazı bilgileri verelim ve Türkiye'de tarımın durumunu bir tespit edelim. iki bin altı yılında AK Parti iktidarında bir kanun çıkarıldı ve bu kanun, bu tarımsal destekle ilgili bir kanundu. Bu kanunun yirmi birinci maddesinde şöyle yazıyor. Tarımsal destekler milli gelirin yüzde birinin altında olacak. Dolayısıyla yüzde bir buçuk olabilir, iki olabilir. Milli gelirin önemli bir payını tarıma ayıracağız deniyor. O tarihten bu yana hükümetin e, tarıma ayırdığı destekler ortalama milli gelirin yüzde yarımı civarı. Demek ki iki bin altıdan bu yana hemen hemen on altı yıl geçti. Yani milli gelirin yüzde altısı gibi bir payı e, çiftçiye e, vermemiz gereken, hukuken vermemiz gerekirken vermedik. Kaldı ki o yüzde bir minimumdu. Onun üzerinde vermemiz gerekiyor. Peki dünyada tarımsal destekler nasıl? Yani Türkiye'de tarımda desteğe, finansal desteğe ihtiyaç var. Gelişmiş ülkelerde herhalde ihtiyaç var. Onlar çok verimli. Hayır, durum öyle değil. Dünyada devletin müdahalesinin en az olduğu ülke olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım milli gelirin yüzde biri. Ama bu küçük sanılmasın. Çünkü Amerika'nın milli geliri biliyorsunuz ki yirmi trilyon dolar kadar, yani olağanüstü bir rakam. Yani bu, bu rakam yirmi trilyon doların da üstüne, bu rakamın içinde yüzde bir çok büyük bir rakam elde demek anlamına geliyor. İşte Amerika'da bir birimlik tarımsal üretime devlet cebinden çıkarıyor, yarım birimlik destek veriyor. Yani on birimlik bir buğday üretiyorsanız veya elma üretiyorsanız devlet ona getiriyor, yarısı kadar bedeli vergilerden, devletin bütçesinden Amerika'da sağlıyor. Kanada'da bu daha az ama orada da onun dörtte biri, beşte biri kadar bir bedeli götürüp veriyor. İngiltere'de yarısına yakın bir bedeli orası da götürüp, İngiltere'de milli gelirin içinde yüzde sıfır nokta yedi paya sahip tarım ama binde üç oranında da tarımsal destek var. Avrupa Birliği'nde bu oran hemen hemen yarısı kadar. Yani milli gelirin yüzde bir nokta dördü kadar bir tarımsal e, hasıla yaratılıyor. Bunun yarısı kadar da e, Avrupa Birliği'nin kendi içinden veyahut e, Üye ülkelerin bütçelerinden çiftçilere destek sağlanıyor. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman milli gelirin içinde yüzde altılık bir paya sahip tarım ama ne yazık ki o yüzde altı içinde destek bulabildiğimiz kadarıyla, yani açıklanan miktar e, milli gelirin yüzde e, yarımı kadar, yani binde beşi kadar bir rakam elde ediliyor. Arjantin çok e, dünyanın en kötü e, örneği bu konuda ama Arjantin'de her şeye rağmen tarım oldukça verimli gözüküyor. Çünkü Türkiye oradan ithalatı yapıyor. Şimdi Türkiye'de tarımsal destekler mesela iki bin yirmi bir yılında ne oldu diye ben baktım. Türkiye'nin milli geliri yedi nokta iki e, katrilyon e, kadar veya yedi bin iki yüz trilyon kadar diyelim. yedi nokta iki trilyon kadar ve onun içinde tarımsal destek ne yazık ki yirmi iki milyar. Sadece yirmi iki milyar. Bunu oranladığımız zaman binde üç ediyor. Yani yüzde bir olması gerekirken sadece üçte biri verilmiş. Peki sonra ne olmuş? Bu sene ne oluyor? Bu sene bütçeden biraz daha pay ayrılmış ama artış yüzde on yedi. Tarımsal girdilerin yüzde üç yüz, dört yüz, beş yüz arttığı bir yılda bu hükümet, bu siyasi iktidar ne yazık ki tarımsal destekleri enflasyonun çok çok altında. Bir hesaba göre yirmi beş nokta sekiz milyar, bir hesaba göre de bütçe, Plan Bütçe Komisyonu'nda mecliste iddia edildiği kadarıyla en fazla yirmi dokuz milyar T L'ye getirmiş. Şimdi kompoze gübrede fiyat artışı bir yılda seksen liradan beş yüz liraya gelmişken, mesela ürede bir başka e, gübre e, kullanılan gübre çeşidi ve çok da kullanılıyor, yüz yirmi liradan sekiz yüz liraya gelmiş. Artış oranı yüzde beş yüz altmış altı. Mazot geçen yıl sekiz liraydı. Şimdi mazot yirmi lira. Artış oranı yüzde yüz elli ve siz böyle bir ortamda tarımsal destekleri yüzde on yedi arttırıyorsunuz. Böyle bir tarımın, böyle bir tarımsal yapının içinde çiftçi ekip biçer. Elbette ekip biçmiyor, tarlasını boş bırakıyor. Çünkü maliyetler çok yüksek ama ürünün fiyatı o kadar yüksek değil. Yani siz biberi çarşıda pazarda kırk liraya alsanız bile o artış aslında köylüyü de mutlu etmiyor. Çünkü köylü de o fiyata artık üretemez hale geliyor. Bakınız, en temel bilinen örneği önünüze koyuyor. Buğday, Türkiye'de en çok çiftçinin ürettiği ürün. Biliyoruz. En çok da buğdaya ihtiyacımız var. Çünkü ekmeğe, makarnaya ve e, hamur işlerine en fazla ihtiyaç duyan bir toplum. Şimdi Türkiye'de ortalama dönüm başına elde edilen buğday üretimi elbette dört yüz kilo değil. Ama ben varsaydım ki dört yüz kilo bir e, verim elde edilsin dönüm başına. Bu çok iyi bir üretim demek. Bu da şu anlama gelir. Böyle olduğu takdirde bugünkü buğday fiyatlarıyla, ki oldukça yükselmiş buğday fiyatlarıdır, dört yüz kilo buğdayın ederi bin üç yüz liradır. Yani çiftçi dört yüz kilo buğday üreterek bir dönümden bin üç yüz lira elde edecektir. Peki bunu kaç liraya mal edecektir? Bugünkü maliyetlerle, yani iki bin yirmi iki yılının maliyetleriyle hesapladığım zaman tohuma yatıracağı bir dönüm için para yüz yirmi beş liradır. Gübreye vereceği para minimum, kimi yerlerde çok daha fazla olabilir ama minimum altı yüz liradır. Yani bin iki yüz bin iki yüz elli liralık gübre de atabilir. Ama biz varsayalım olağanüstü bir hasıla elde edebiliyor. Toprak çok verimli ve çok az gübre veriyor. Yani altı yüz liralık gübre atarak aslında dört yüz kilo buğday alınamaz ama biz varsayalım ki öyle oldu, olsun. Atacağı ilacın maliyeti, ilaç maliyetleri çok arttı geçen yıldan bu yana, yüz yirmi beş liradan aşağı olmayacaktır. yirmi liradan e, mazotu hesaplarsak minimum sürme maliyeti seksen lira olacaktır. Ve hasat için de tabii ki bir para harcanacaktır. O da doksan lira. Şimdi hiç kuşku yoktur ki bir dönüm için köylünün bir kira bedeli ayırması lazım. Yani tarla kendisinin olabilir ama olmadığını da düşünmemiz gerekiyor. iki yüz seksen lirada kira bedeli koymamız gerekir ki o oldukça düşük bir bedeldir. Kaldı ki bir şey daha söyleyeyim. Kira bedelini koymadığı takdirde köylü e, e, sermayesinin e, kazancını hesaplamamış olur. Türkiye'de köylü büyük ölçüde tarımsal sigorta yapmıyor. Biz de sigorta yapmadığı için sigorta bedelini koymadık. Aslında konulması gerekiyor. E tabii köylünün bir işçiliği de var. Yani koyduğu emeğin karşılığında bir şey alması gerekiyor. Yahut da kendi toprak sahibi kendisinin dışında birilerini çalıştırabilir. Mesela fındıkta da böyle olabilir, buğdayda da böyle olabilir. Fındıkta daha çok oluyor, buğdayda daha az ama bir işçilik bedeli de var. Onun da olmadığını varsayalım ve bu köylünün, bu tarlaya eken köylünün hiçbir finansal borcunun olmadığını veya hiç kredi kullanmadığını varsayalım. İşte o takdirde bu dört yüz kilo buğdayın maliyeti bin üç yüz lira olacaktır. Altını özellikle çiziyorum. E, gübre maliyeti dört yüz kilo olabilmesi için bin liranın üzerine çıkması da şarttır. Ama biz olağanüstü bir şey hesapladık. Şimdi maliyet bin üç yüz lira görüyorsunuz ilk kolonda ve satsa da bin üç yüz lira olacaksa köylü bu araziyi niye işlesin? Çünkü dört yüz kilo vermeyebilir, dolu olabilir, kuraklık olabilir, hiçbir ürün almayabilir veya çok az ürün alabilir. Dolayısıyla ekmemek en doğrusudur. Çünkü risk almamış olur. Yani bin üç yüz liraya mal edip bin üç yüz liraya satacaksan hiç yapma bu işi daha diyebilir. Tabii durum biraz bundan farklı çünkü bazı destekler var. Bu hükümetin açıkladığı destekler var. Mesela tohum yüz yirmi beş liradan yüz on beş liraya düşebiliyor desteklerle. Gübre altı yüz liradan beş yüz seksen liraya düşebiliyor. İlaçta da destek var. Orada da destekle yüz yirmi beş liradan yüz beş liraya düşüyor.
Mazottaki destek seksen liradan elli sekiz liraya indiriliyor. Ee, ve hasat tabii aynı şekilde kalacak. Kira aynı şekilde kalacak. Bu durumda da desteklerle bin iki yüz yirmi sekiz liraya iniyor bir dönümde dört yüz kilo buğdayın maliyeti. Kar ne? yetmiş lira kadar. yetmiş lira bir dönümden kazanıp otuz dönüm, kırk dönüm bir tarlayı acaba bir köylü ekip biçer mi? Tabii ki ekip biçmiyor. Şimdi buğdayın çoğalması, tarlaların boş kalmaması, Türkiye'de tekrardan köye, daha, daha doğrusu tarıma dönülmesi için daha fazla desteğe ihtiyaç var. Hükümetin şu anda verdiği gibi değil, Türkiye'de çiftçinin hak ettiği gibi bir desteğin mutlaka verilmesi gerekiyor. Ne kadar mı? Bugünkü fiyatları mutlaka maliyetleri aşağı indirmemiz gerekiyor. Bir, tohumun maliyeti yetmiş beş liraya. Yani bugünkü rakamın neredeyse e, üçte birinin üstünden atılması gerekiyor. Yani yüzde otuz otuz beş bir ucuzluk gerekiyor. Gübre bugünkü maliyetinin çok çok altına gelmesi gerekiyor. Bakınız, gübreyi eğer iki yüz elli lira dönümüne atarsa köylü rahatlar. Ama bin liralık bir gübreyi bugün köylünün atması mümkün değil. Gübre desteğinin bugünkü olduğunun e, otuz kat, kırk kat üstünde bir gübre desteğinin e, verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde verim de elde edemeyiz. İlacın da ucuzlaması gerekiyor. O da pahalı. Büyük ölçüde ithal ilaçlar da kullanılıyor. Mazotun çok daha fazla desteklenmesi gerekir. Bugünkü destek devede kulak bir destektir. Daha da yüksek bir mazot desteğine ihtiyaç vardır. Ama hepsinden önemlisi tabii ki burada altını özellikle çizmeliyiz. Gübre desteğinin bugünkü rakamlarla çok daha fazla olması gerekir. Hiç dünyada gübre fiyatlarını, dünyada doğalgaz fiyatlarını bize bahane olarak söylemesinler. yirmi dokuz milyar veya yirmi yedi milyar veya yirmi altı milyar çiftçiye destek verip destek veriyoruz demesinler. Verilmesi gereken destek Türkiye'de tarıma bugün için minimum yüz milyar T L'dir. yüz milyar T L, yüz yirmi milyar T L, yüz otuz milyar T L. Eğer e, çiftçiliğe, tarıma destek vermiyorsanız destek vermiyorsunuz demektir. Bu rakamları böyle alt alta topladığımız zaman burada maliyetler yedi yüz altmış liraya inebilir. yedi yüz altmış liraya veya sekiz yüz liraya indiği zaman Türkiye'de çiftçi bu maliyetlerle buğday fiyatları bu, e, bu düzeyde kaldığı takdirde ki küresel e, buğday fiyatı malum. Yani biz hem ithal ediyoruz hem dünyada fiyatları biliyoruz hem de kur malum. E, o zaman çiftçi daha fazla buğdayı ekecektir. Sadece buğdayda mı geçerli? Bütün ürünlerde bu olacaktır. Ve Türkiye'de gıda ucuzlayacaktır. Gıdanın ucuzlaması için bütün dünyada olduğu gibi, sadece bize özgü bir öneri değil, bütün dünyada olduğu gibi. Gelişmiş ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde. Endonezya'da Türkiye'den daha fazla destek var.
Brezilya'da Türkiye'den daha fazla tarımsal destek var. Dünyanın çoğu ülkesinde tarım e, Türkiye'de bulduğu destekten daha fazla destek buluyor. Tarımı desteklersek gıdayı da ucuza yeriz. Tarımı destekliyor muyuz? Hayır, tarımı desteklemiyoruz. Tarımı destekliyor gibi mi yapıyoruz? Hayır, onu bile yapmıyoruz. Dolayısıyla tarımda çok daha fazla sübvansiyona ihtiyaç var. Avrupa öyle yapıyor, gelişmiş ülkeler öyle yapıyor, biz de öyle yapmalıyız. Öyle yaptığımız takdirde sofranız daha ucuz olacak. Ramazan'da sofranız daha bereketli olacak ve yüzler de gülecek. Hepinize iyi günler diliyorum. Esenlikler sizin için olsun.